Herkese merhaba. Yeniden arkadaşlar. Şimdi zamanlarla devam ediyoruz. Geniş zamanı, şimdiki zamanı ve geçmiş zamanı, yani sırasıyla simple present tense'i, present progressive tense'i ve simple past tense'i bitirdiğimize göre şimdi simple future tense, yani gelecek zamana şöyle bir bakalım. Ondan sonrasında anlatacağımız bir iki zaman daha var bu basit skalada. Şimdi gelecek zamanda aynı simple present tense gibi ikiye ayrılıyor ama isim cümlesi ve fiil cümlesi olarak değil, planlı ve plansız olarak. Şimdi bu planlı ve plansız olayı nedir arkadaşlar? Yani olayı planlı ya da plansız olarak değil de anlık ve daha öncesinde düşünülmüş olarak düşünürsek belki biraz daha kestirmeden çözeriz. Çünkü hani ben şimdi bunu will ile söyleyeceğim, acaba plan yaptım mı yapmadım mı, plan yaptıysam going to mu kullanmam lazım falan gibi değil de yani spontane gelişen olaylarda daha çok böyle will kullanılır. Will ifadesi eğer daha öncesinde bahsettiysek, bir mevzusu geçtiyse eğer bunu da be going to ile söyleriz. Ama şimdi mesela diyelim ki dışarıda işte gök gürlüyor bilmem ne falan filan, yani siyah bulutlar vesaire, yağmur yağacak kaçınılmaz bir durumdan bahsediyoruz mesela böyle bir durumda. Siz orada plan yapmıyorsunuz fakat böyle bir durumda da işte planlı gelecek dediğimiz be going to ifadesiyle söylemek zorunda kalıyoruz bunu işte. Hani burada planı biz kendimiz yapmasak da bazen durumu be going to ile söylemek zorunda kalıyoruz. Mesela diyelim ki benim ofisim Halkalı'da, evim ise Beykent'te. Ben burada yola çıktım, eve geç kalacağım. Şu anda işte 20 dakika sonra orada olmam gerekiyor fakat yolum bir saat sürüyor. Ben eve geç kalacağım, değil mi? Ben burada bununla alakalı bir plan yapıyor muyum? Yani yolda bir trafik olsun, ben eve işte bir saatte gideyim falan gibi böyle bir plan yapmıyorum. Ama bu kesin olacak bir durumdur. Dolayısıyla bu ifadeyi de işte be going to ile söyleriz. Dolayısıyla hocalar bunu planlı plansız falan anlattığın zaman peki ben burada bir plan yapmıyorum. Bir trafikten bahsediyorum. Bu benim planım değil ki. Ben şimdi burada ne kullanacağım diye sonra düşün dur işte. O yüzden de arkadaşlar spontane gelişen durumlarda daha öncesinde bununla alakalı bir konuşma yapmadıysak bunu will ile söyleriz. Mesela diyelim ki telefondasınız, kapı çalıyor. Diyorsunuz ki şu kapı çalıyor, ben seni işte birazdan arayacağım. Tamam mı? Burada onu birazdan aramayla alakalı herhangi daha öncesinde bir bahis var mı? Daha önce bir konuşma var mı? Yok. O anda onu diyorsunuz ki I will call you in a minute. Yani seni bir dakika sonra arayacağım. Burada nedir arkadaşlar kalıbımız? Özne artı will artı fiilin birinci hali. Bu kadar. Gelecek zamanda bahsettiğimiz buradaki will mevzusu arkadaşlar bu kadar. Bu will'e olumsuzluk eki olarak not eklersek ne olur? Will not olur, değil mi? Cümle olumsuz olur. Will'i cümlenin başına eklersek ne olur? Soru olur. Onun da başına bir soru kelimesi eklersek ne olur? Bilgi sorusu olur. Bitti ya.
<laughs> Yok yok. Dur. Planlıyı da anlatayım. Planlı. Bitmedi. Şimdi will'i arkadaşlar, willy willy. Willy willy kili kili. <laughs> Yoruldum ya. Hazır gelmişken birkaç tane video çekmek istiyorum da o yüzden böyle yoruluyorum işte. Şimdi will arkadaşlar, özne artı will ve artı fiilin birinci hali. I will call you. I will call you in a minute. Seni bir dakika sonra arayacağım. I will be there in 5 minutes. I will be there in 5 minutes. 5 dakika sonra orada olacağım. Yani burada yine bir plandan bahsetmiyoruz. 5 dakika sonra orada olacağım derken o anda spontane bir ifadeden bahsediyoruz. Don't worry about it. I will help you. Don't worry about it. Yani sen merak etme. Ben sana yardımcı olacağım. Burada I will help you yerine buradaki will ifadesini LL şeklinde kısaltarak da söyleyebiliriz. Yani I'll help you şeklinde de ifade edebiliriz arkadaşlar. I'll help you. Don't worry about it. Okay. I'll be there. I'll be there. Okay. I'll call you later. Seni daha sonra arayacağım. We'll come with you. We will come with you. We'll come with you. Biz seninle geleceğiz diye bu şekilde sürekli kendinizi pratik yapabilirsiniz. Bununla alakalı pratik videolarını izleyebilir, kendinizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Peki şöyle devam ediyoruz. Be going to ifadesi, buradaki be dediğimiz olay ne? Am, is, are yardımcı fiili. Yani buradaki kullandığımız cümlelerde özneye göre am, is ve are yardımcı fiilini kullanıyoruz. Ondan sonrasında going to ecek acek ekini kullanıyoruz. Ondan sonra tekrar fiilin birinci halini kullanıyoruz ve daha öncesinde bahsi geçen, daha öncesinde bir planlanmış bir durumu ya da kesin olabilecek bir durumda bir cümleyi ifade ediyoruz. Mesela diyoruz ki Antalya'da bir otelde 3 gün kalacağım diyeceğiz. Şimdi Antalya'da bir otelde 3 gün kalmak olayı spontane bir olay olabilir mi? Yani olamaz değil mi? Ne yapacağız? Bir bu yani bir, demek ki rezervasyon yapmışız vesaire. Bunun bir background'u var yani. We are, yani kalacağız derken we are diyoruz. Ya ki yardımcı fiilimizi are olarak kullanıyoruz. Sonra going to. We are going to stay. Nerede kalacağız? Bir otelde derken oradaki D'de anlamını veren at ifadesini kullanmam lazım. Sonra bir otel dediğim için de a hotel diyor söylemem lazım. We are going to stay at a hotel. Nerede? In Antalya. We're going to stay at a hotel in Antalya. Ne kadar kalacağız? For 3 days. 3 gün bir otelde kalacağız derken we're going to stay at a hotel in Antalya for 3 days. Bunların hepsinin yerlerini bildiğimiz zaman işte böyle pataküte cümle kurabiliyoruz arkadaşlar. Önemli olan sizin bu alışkanlığı elde etmeniz. Yani tek yapmanız gereken şey bunları sürekli kurup pratik hale getirmeniz gerekiyor. Bunları sürekli düşünmeniz gerekiyor ve İngilizce videolar izleyin sürekli. Yani altyazısı İngilizce olsun, konuşma da İngilizce olsun. Kulağınızı sürekli böyle doldurun arkadaşlar. Bunları pratik yapmak için. Peki diyeceğim ki yarın seni saat 2'de ziyaret edeceğim. Burada yine bir planlı bir durumdan bahsediyoruz. Going to diye söylüyorsun. I'm going to visit you at 2 o'clock tomorrow. I'm going to visit you at 2 o'clock tomorrow. Nerede? In your company. Senin şirketinde ziyaret edeceğim.
I'm going to visit you at 2 o'clock tomorrow in your company. Senin şirketinde saat 2'de ziyaret edeceğim. Buradaki going to'nun gitmekle alakalı bir ifadesi yok. Tamam mı? Onu karıştırmayın onunla. Going to burada ecek acak anlamına geliyor. Dolayısıyla arkadaşlar we are going to, she is going to, they are going to gibi artı da bir fiil eklediğimizde biz gelecek zamanda böyle kesinleşecek olayları bu şekilde söylemiş oluyoruz. Tabii ki de burada arkadaşlar olumsuz cümle yapacağımız zaman am is are'a not eki ekliyoruz. Soru yapacağımız zaman am is are'ı cümlenin başına ekliyoruz. Bilgi sorusu yapmak istediğimizde yine aynı şekilde soru kelimesini cümlenin başına eklediğimizde de bilgi sorusu olmuş oluyor. I am not going to stay here again dediğimizde mesela bir daha burada kalmayacağım. Are you going to stay here? Burada kalacak mısın? Why are you going to stay here? Niçin burada kalacaksın gibi soru kelimeleri bu şekilde elde edebiliriz arkadaşlar. Peki buradaki going to normalde spoken English'te, yani konuşma dilinde, yani böyle sokakta diyeyim ya ben size, yani böyle going to gonna diye de ifade edilir. Yani gonna, I'm gonna, I'm gonna call you later. We're gonna stay here. Are you gonna come with us? They're gonna call us. We're gonna, I'm gonna. Buradaki gonna, going to, yani going to eşittir gonna diye söylediğimizde bunu da normal konuşma dilinde bu şekilde arkadaşlar kullanabiliriz. Gelecek zamanda kullandığımız bazı zaman zarflarımız var bizim. Nedir bunlar? Tomorrow morning, tomorrow afternoon, tomorrow evening, tomorrow night ya da next week, next month, next year, okay, next Monday, next January, next summer gibi ya da 3 gün sonra diyeceksek burada 3 days later diye söylemiyoruz. In 3 days diye söylüyoruz. Mesela bilgisayarımı 3 gün sonra değiştireceğim demek istiyorsun. I am going to change my computer in 3 days diye söylüyoruz. Buradaki in ifadesi çok önemli. Yani siz şu andan itibaren gelecek zamana yönelik bir zaman zarfından bahsetmek istiyorsunuz arkadaşlar. O zaman kullanmanız gereken ifade burada in. In 2 months, in 2 years. Mesela diyeceksiniz ki ben 2 yıl sonra mezun olacağım. Yani bunu nasıl söylüyorsunuz? I'm going to graduate in 2 years. 2 yıl sonra mezun olacağım. 2 ay sonra kitabımı bitireceğim diye bir cümle kuruyorsunuz mesela. I'm going to finish my book ya da I'm going to finish writing my book. Oradaki finish writing dediğimiz zaman yazmayı bitireceğim. Neyi? My book, kitabımı. I'm going to finish writing my book in 2 months. Yani 2 ay sonra kitabımı yazmayı bitireceğim cümlesinde bu şekilde kuruyoruz arkadaşlar. Umarım normalde 6 ay süren gelecek zaman burada 10 dakikada <laughs> halletmişsinizdir. Umarım bunu anlamışsınızdır. Anlamadığınız bir noktalar varsa Instagram'dan da bana soru sorabilirsiniz. Videoların altına da yorum olarak yazabilirsiniz. Gelecek zamanla ilgili de anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.